Doktor! Doktor!
Madem benim yerime geçmeye hazır değilsin, ben seni hazır etmesini bilirim.
Duyduklarım gerçek mi benim?
Gerçek yengem var ya, o göndermiş Sultan'ı odama, biliyor musun?
Aa, Seyran! Bırak lan! Bırak! Seyran!
Yeni bölümde Seyran ve Karam arasındaki gerilim zirveye ulaşırken Karam, Seyran'a söylediklerinin bedelini ödetmeye kararlı olacak. Ancak bunu yapmanın en beklenmedik yolunu seçecek: Seyran'ı kaçırmak. Onu kendi yöntemleriyle cezalandırmak isteyen Karam planını kusursuz şekilde işlemeye koyulacak. Öte yandan Ayşe'nin ölümündeki sır perdesi aralanıyor. Olayın perde arkasında hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir isim var: Çiçek. Bu büyük gerçeğin açığa çıkmasıyla birlikte herkes büyük bir şok yaşayacak ve dengeler bir anda değişecek. Ferit, Seyran'ı Karam'ın elinden kurtarmak için tüm gücünü seferber edecek, ancak onu kurtardıktan sonra iş burada bitmeyecek. Ferit, Karam'ı hayatının en ağır bedelini ödetmek için beklenmedik bir hamle yapacak ve diğer bir bomba gelişme ise Çiçek'in Abidin'in annesi olmadığı gerçeği ortaya çıkacak. Bu büyük sır sadece Abidin'i değil, herkesin hayatını kökünden sarsacak. Videolarımızın devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerle ilgili en sıcak gelişmeleri kaçırmamak için ise bildirimleri açmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.